Günlerdir tüm Türkiye'nin merakla beklediği Ali Toprak cinayetinde sona doğru geliniyor. Halime ısrarla kocamı muz serasından dışarıya sürüklemeye çalıştım dediği fakat bir türlü Müge Anlı'yı inandıramadığı bu sahneleri de sık sık tekrarladıkları anları paylaştılar. Tüm Anamur'un konuştuğu diğer bir konu ise Alime'nin çocuklarının babasının Hasan olduğu. Program sonrasında Müge Anlı'ya itiraflarda bulunan Alime'nin babası, "Kızım normalde böyle birisi değil. Lütfen kızıma akıl sağlığının yerinde olup olmadığının testini yapın" dedi. Tüm şüpheleri üzerine çeken Alime ve Muzcu Hasan, eğer bu işte bir şey yaptıysalar er ya da geç bunun cezasını ödeyecekler. Müge Anlı bu konunun peşini bırakmayacak.